Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Şimdi başlıyoruz bakın fonksiyon dersine. Gerçekten çok önemli. Yani aslında birçok konunun başında bunu söylüyorumdur ama fonksiyonun yeri bir ayrıdır arkadaşlar. Çünkü özellikle A Y T matematiğin içerisinde birçok konunun içerisinde dolaylı olarak yerleştirilmiştir. Bunu bildiğiniz zaman mesele bitmiştir demeyeceğim. Bitmemiştir tabii ki. Bunu bildiğiniz zaman ilk kapıdan adımınızı atmış oluyorsunuz arkadaşlar. Yani fonksiyonun iyi öğrenilmesi lazım, iyi hazmedilmesi lazım. Yani neyin ne olduğunun, yani sizin işlediğiniz o x'lerin, f'lerin ne olduğunun çok iyi öğrenilmesi için arkadaşlar işleyeceğimiz ders budur bizim. A Y T matematiğe ilk giriştir burası. Bunu öğrendiğiniz takdirde diğer konuları anlamak ve öğrenmek sizin için daha rahat olacaktır. Yani burada yüzlerce soru çözeceğiz. Bir sürü soru yazdım arkadaşlar ve saatlerce ders işleyeceğiz. Elimden geldiği kadar bunu size en iyi şekilde anlatacağım. Zaten bunu ben öncesinde bir anlatmıştım. Zannedersem iki bin on altı yılında ya da iki bin on yedi yılında anlatmıştım. üç dört sene önce. Yani oradan detayını bilenler bilir ya da yorumlara baktığınız zaman oradan bilinir. Şimdi burada biraz daha eklemeler yaparak arkadaşlar, biraz daha grafiklere yoğunluk vererek size tam manasıyla mükemmel bir fonksiyon anlatacağım. Yani anlatmaya çalışacağım, elimden geleni yapacağım. Şimdi sizin burada yapmanız gereken nedir? Öncelikle bizim ders işleme sistemi şu şekildeydi bakın. Şimdi öğrenme çalışma soruları var arkadaşlar. Öğrenme çalışma sorularını ben size anlatacağım. Arkasından siz her öğrenme çalışma sorusunun arkasından ka-, e, uygulama soruları var. Uygulama sorularını siz çözeceksiniz. Mutlaka benden önce o sorulara bakacaksınız. Çözemediğinizi benden dinleyeceksiniz ya da çözüp de çözümünü size göre, kendinize göre uzun yaptığınız bir şey varsa, başka bir teknik, taktik görmek istiyorsanız, bir de hocadan dinleyeyim diyorsanız onu da dinleyeceksiniz, tamam mı? Ama isterseniz de hepsini benden dinleyebilirsiniz, fark etmez. Ama kesinlikle uygulama sorularını benden önce bakıp benden önce yorum yapmanız lazım. Yani benden önce o konuyla alakalı bir, e, soruları ezbere dinlememek adına bir bakmanız lazım uygulama sorularına, tamam mı? Şimdi ben size tek tek ne anlatacağım burada açıklayacağım arkadaşlar. Lütfen beni çok dikkatli bir şekilde dinleyin ve dediklerimi harfiyen uygulayın arkadaşlar. Kesinlikle uzun bir ders olacak. Yani kısa olmasını zaten beklemeyin. Fonksiyon istiyoruz biz burada arkadaşlar. Yani bundan önceki anlattığım ilk fonksiyon derslerimde de uzun anlatmıştım ben. Bu da uzun olacak arkadaşlar. Buradaki tek mesele sizin her şeyi neyin nereden geldiğini bilerek, görerek anlamanızdır. Ve size her tür soruyu, çıkmış çıkabilecek her tür soruyu göstermektir. Bu sebeple de dersimiz uzun olacaktır arkadaşlar. Şimdi ne işleyeceğim ben size tek tek anlatacağım. Göreceksiniz. Gelin bakalım. Bak şimdi önce ben fonksiyon tanım ve özellikleri başlığı altında Ee, ilk olarak fonksiyonun tanımını, tarifini yapacağım. Fonksiyon tanımı tarifini yaptıktan sonra fonksiyonun grafikler üzerinde tespitinden bahsedeceğim. Grafikler üzerinde tanım kümesi ve görüntü kümesinin tespitinden bahsedeceğim.
Ondan sonra arkadaşlar sadece burayla alakalı şu birinci sorudan başlayaraktan sorular çözeceğim arkadaşlar. Burayla alakalı soruları çözdükten sonra iyice tanımını size kavrattıktan sonra bununla ilgili iki tane uygulama sorumuz gelecek. Yok, bir tane uygulama sorumuz gelecek. on iki sorudan oluşuyor. Bu uygulama sorularını siz çözeceksiniz. Çözemediğinizi benden dinleyeceksiniz arkadaşlar. Sonra fonksiyonun tanım kümesini bulmayla ilgili kısmı daha detaylıca izah edeceğim. Yani deminkinde mesela grafikler üzerinde tespitinden bahsedecektim. Burada e, fonksiyonun bir fonksiyon verildiği takdirde onun tanım kümesini bulmayla alakalı kısımlardan anlatacağım arkadaşlar. İster şu şekilde sorular olsun, ister grafik üzerinde sorular olsun. Bunların hepsinden bahsedeceğim. Sonra bununla ilgili uygulama sorularını siz çözeceksiniz. Ondan sonra fonksiyonlarda görüntü kümesi bir diyeceğiz. Ve görüntü kümesi birde sizin görüntü kümesini tespit edebilmeniz açısından hafif grafik çizimlerinden bahsedeceğim. Çok ayarını kaçırmadan arkadaşlar. Çünkü grafiklerin çoğu fonksiyon iki dersinde olacak. Şimdi bu grafik çizimlerinden bahsettikten sonra fonksiyonların görüntü kümesini tespit edeceğiz. Görüntü kümesi birde arkadaşlar. Şimdi daha sonra uygulama soruları var. Uygulama sorularını siz çözeceksiniz. Fonksiyonlarda değer bulma, değer bulmadan bahsedeceğiz ve burada arkadaşlar yani bir hayli uğraşacağız. Yani burada çok fazla soru olacak. Kaç tane bir bakalım, kaç tane soru yazmışız. otuz dokuz taneydi zannedersem. Evet, otuz dokuz tane soru çözeceğiz. Çıkmış olan sorulardan da yerleştirdik. Fevkalade sorular göreceksiniz gerçekten. Daha sonra uygulama soruları bir, uygulama soruları iki olarak burada iki tane uygulama testi karşılayacak sizi. Hatta üç taneymiş pardon. üç tane uygulama testini siz çözeceksiniz. Fonksiyonlarda işlemler diyeceğiz. Kısaca iki fonksiyon arasındaki toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemleri nasıl yapılıyor onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Ondan sonra geleceğiz fonksiyon çeşitlerine. Fonksiyon çeşitlerini size tek tek kavratacağım. Burada anlamadığınız, kavramadığınız hiçbir yer kalmayacak. Birebir fonksiyon. Ondan sonra birebir fonksiyondan sonra uygulama soruları. Her fonksiyonu işleyip arkasından uygulama soruları. Örten fonksiyon. Yine aynı şekilde uygulama soruları. Bak daha sonra birim fonksiyon. Yine aynı şekilde uygulama soruları. Daha sonra sabit fonksiyon. Yine aynı şekilde uygulama soruları gelecek. Yani hepsini, hepsini en derin şekliyle işleyeceksiniz. Başlık başlık, yani öyle güzel başlıkları ayırdık da arkadaşlar. Siz her bir şeyi net bir şekilde kafanıza oturtup anlamış olacaksınız. Daha sonra tek çift fonksiyon ki çok önemlidir bizim için arkadaşlar. Tek fonksiyonu ayrı işleyeceğim, çift fonksiyonu ayrı işleyeceğim. Bunlarla alakalı uygulama soruları. Daha sonra bir fonksiyonun tersini göreceğiz arkadaşlar bakın. Bir fonksiyonun tersi. Bir fonksiyonun tersini gördükten sonra hangi başlığa geçeceğiz? Zannedersem uygulama soruları bir, iki uygulamayı siz çözeceksiniz. Fonksiyonların birbiri türünden yazılması sıkça karşımıza gelebiliyor. Bunlarla alakalı uygulamalar, tam amele yerleri buralar arkadaşlar. Fonksiyonlarda bileşke işlemi, bileşke işlemini göreceğiz. Size bileşkeyi anlatacağım, tanıtacağım. Sonra fonksiyonlarda bileşkeden sonra bileşkenin özellikleri ki burada çok güzel sorular var arkadaşlar.
Ondan sonra fonksiyonlarda grafiklere geçeceğiz. Değer bulma, grafik üzerinde değer bulma. Size burada bütün fonksiyon bir ile alakalı olan bütün grafik şekillerinden bahsedeceğim. Anlatacağım arkadaşlar. Kavrayacaksınız, hiç merak etmeyin. Çok güzel grafikler çözeceğiz bakın. Çok güzel grafikler. Ağırlık verdik özellikle grafiklere. Şimdi burada yine uygulama soruları var. Uygulama sorularını siz çözeceksiniz. Ondan sonra meseleyi bitireceksiniz arkadaşlar. Test bitiyor. Bir hayli uygulama sorusu yerleştirdik zaten. Pekala, yani şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bak konunun tanıtımından anlaşılıyor zaten. Hiçbir boşluk kalmayacak. Yani siz bu meseleyi tam manasıyla adam akıllı öğrenmek istiyorsanız bu şekilde dinleyeceksiniz. Vaktinizi bol harcayacaksınız. Çok harcayacaksınız. Yapacak hiçbir şey yok. Yani fonksiyonlar bir saatte anlarım ben, bir saatte dinlerim derseniz bu iş yaş arkadaşlar. Yani bir saatte anlaşılıyordu da niye insanlar böyle uzun uzun defalarca anlatıyor her şeyi? Yani bir saatte anlaşılacak bir konu değildir. İki saatte bitecek bir konu değildir. elli altmış soruyla halledilebilecek bir konu değildir arkadaşlar. Bakın bizim dersimiz saatlerce sürecek. Yani benim burada anlatmak istediğim şu, bizim yaptığımız işin detay, uzunluğu detayından kaynaklanıyor. Anlaşıldı mı? Yani o kadar detaylara giriyoruz ve o kadar çok soru çözüyoruz ki haliyle ders uzuyor. Ama bir meseleyi tam yapmak istiyorsanız bu mesele bu şekilde olması lazım. Yani tam olmasını istiyorsanız bu şekilde olur. Bakın bu hiçbir derse benzemez. Yani sözel derslere benzemez. Yani her şeyin kaynağında bu var. Anladınız mı? Ondan dolayı da yani ben bir de burada size anlatırken elbette ki karşımda biri varmış gibi anlatıyorum. Yani kendim çözecek olsam elbette daha yavaş çözerim. Daha yavaş an, şey daha hızlı çözerim. Daha hızlı anlatırım ama karşı tarafta siz varsınız. Baktınız ki yavaş mı geliyor bazı şeyler? O zaman yapmanız gereken alın bir buçuğa, alın iki hızına. Dinleyin yani hızlı hızlı, anlaşıldı mı? Ama ben tek tek her bir şeyi anlatacağım size. Ama bittikten sonra siz şunu diyeceksiniz. Aklımda bir soru işareti kalmadı. Her şeyi anladım diyeceksiniz, tamam mı? Evet, çabamız da bu zaten. Şimdi gelin başlayalım arkadaşlar. Şuradan ilk sayfamıza geleceğiz ve ilk sayfamızdan başlayacağız, tamam mı? Evet, tanımdan gireceğiz arkadaşlar meseleye. Bakın şimdi tanımı ben size okuyacağım. Tanım okuduktan sonra bu tanımda yazan şeylerin ne demek olduğunu anlatacağım. Aynı zamanda bakın esasında temeli nereye dayanıyor? Yani biz fonksiyon demezsek ne deriz? Yani hangi şartlarda fonksiyon denilir? Hangi şartlarda fonksiyon olmaz? Fonksiyonun aslı nereye dayanır? Onların hepsini sayfalar içerisinde göreceksiniz. Yerleştireceğim, ben anlatacağım. Yani ilk tanımın tarifin içerisinde anlatmasam da ara ara her yerde vereceğim arkadaşlar. Sizin benim bu sebeple ne yapmanız lazım? Can kulağıyla dinlemeniz lazım. Her bir noktasını dinlemeniz lazım. Yani uyuklamadan dinlemeniz lazım, tamam mı? Şimdi gelin bakın. Önce şunu bir okuyalım. Şimdi A ve B boş kümeden farklı iki küme olmak üzere iki tane kümemiz var. Bir tanesi A kümesi, bir tanesi B kümesi. F A'dan B'ye bağıntısı aşağıdaki iki şartı sağlıyorsa F A'dan B'ye fonksiyondur denir. Bakın şimdi arkadaşlar, bunun ilki, yani şuna biz diyoruz ki tanım kümesi, şuna biz diyoruz ki değer kümesi. Anlaşıldı mı? Tanım kümesinden değer kümesine bir bağlayıcılık atıyoruz biz. A'dan B'ye fonksiyondur diyoruz. Peki hangi şartlardır bunlar? Bak şimdi gelin şunu ben bir okuyayım. Şartları okuyayım, tek tek anlatacağım bak, sabrediyorsunuz. bir. Tanım kümesindeki her bir elemanın mutlaka görüntüsü olmalı. Yani tanım kümesinde boşta eleman kalmamalı. iki. Tanım kümesindeki her bir elemanın sadece bir görüntüsü olmalı. Değer kümesinde yani B'de açıkta kalan eşlenmeyen eleman bulunabilir. Şimdi arkadaşlar sizin iki tane kümeniz var. Bak şu A kümesi, bu da B kümesi. Biz A'ya diyoruz ki tanım kümesi diyoruz, tamam mı? Fonksiyon buradan buraya nasıl yazılacak? Buradan buraya tanımlanan fonksiyona biz diyoruz ki f fonksiyonu diyoruz diyelim ki. F fonksiyonu dediğimiz zaman şuradaki parantezin içerisine şuradaki x'i yazıyorsunuz. Buradaki x'i yazdığınız takdirde arkadaşlar karşı tarafta bir görüntüye götürüyor sizi. Yani x'i siz buradaki parantezin içerisine yazdığınız takdirde çıkan sonuç karşıda da olmalı. Karşı tarafa gitmeniz gerekiyor. İşte biz buradan buraya atılan bağıntıya fonksiyon diyoruz. Ama bu bağıntının fonksiyon olması için şart nedir? Tanım kümesinde yani burada boşta eleman kalmamalıdır. Ne demek istediğimi anlatacağım. Peki karşı tarafta boşta eleman kalabilir. Biz buradaki elemanların her birine tanım kümesinin elemanları diyoruz. Karşı tarafa geldiğimiz zaman bakın iki tane küme var burada. Bir dışarıda bir de içeride. Dışarıdaki kümeye değer kümesi, içerideki kümeye görüntü kümesi diyoruz. Değer kümesi nedir biliyor musunuz? Çıkabilecek siz buradaki parantezin içindeki ifadeye yazdığınız değerlerin sonucunda çıkabilecek, çıkabilecek diyorum bak, çıkabilecek bütün ifadelerin kümesine değer kümesi, değer kümesi deriz. Ama çıkacak olan, çıkmış olan ifadelerin kümesine de görüntü kümesi deriz. Anlaşıldı mı? Şimdi bakın burada boşta eleman kalmayacak. Burada boşta eleman kalabilir ve buradaki bir eleman birden fazla yere gitmeyecek. Şimdi gelin anlatacağım. Bakın, bak dinleyin. Sadece dinleyin. Dinledikçe bütünleşecek her şey. Bakın şimdi mesela bir A kümesi var, bir de B kümesi var. Görüyor musunuz? Ya, yandaki şema ile gösterilen f fonksiyonunun, yani A'dan B'ye tanımlanacak bir f fonksiyonundan bahsediyoruz biz diyelim ki. A'dan B'ye tanım kümesi, tanım kümesi A kümesidir. A kümesi hangi elemanlardan oluşur? bir, iki, üç ve dört. Tamam, görüntü kümesi, görüntü kümesine baktığınız zaman A, B, C. Anlaşıldı mı? Yani A dedik, B dedik, C dedik, bir de D dedik. Heh, görüntü kümesi neyden oluşuyor ama? Sadece A'dan, B'den, C'den oluşuyor. Görüntü dediğimiz zaman karşı taraftaki elemanların eşlendiği kümedir. Yani şudur görüntü kümesi. Değer kümesi ise karşı tarafta var olan her şeye biz değer kümesi diyoruz. Yani A, B, C ve D diyoruz. Anlaşıldı mı? Pekala, şimdi gelin bak.
A, X, Y, Z'den oluşuyor. B, bir, iki, üç, dörtten oluşuyor. Aşağıdaki şema ile gösterilen bağıntılardan hangilerinin fonksiyonu olduğunu bulalım demiş. Bak şimdi gençler, burada X bire gitmiş, Y üçe gitmiş, Z boşta kalmış. Bu fonksiyon mudur? Değildir. Fonksiyon değil. Fonksiyon değildir. Niye? Boşta kalıyor çünkü. Z boşta kalmış çünkü. Anlaşıldı mı? Peki fonksiyon değildir. Z'nin boşta kalmasından kaynaklanıyor. Sadece bundan kaynaklanıyor mesele. Şimdi gelin bakayım. Bakın şimdi her şeyi göreceksiniz, anlayacaksınız. Merak etmeyin. Şimdi X, Y, Z. Bak şimdi X bire gitmiş. Y bire gitmiş. Y aynı zamanda üçe gitmiş. Z dörde gitmiş. Peki boşta eleman kalmış mı? Hayır, kalmamış. Ama bir sorun var. Nedir? Bir eleman birden fazla yere gitmiş olmamalı. Bir eleman yalnızca bir yere gidecek. En az bir yere gidecek, en çok bir yere gidecek. Birden başka yere, yani birden fazla yere parçaya ayrılmayacak. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla burada boşta eleman kalmayacak. Boşta eleman kalmaması burada sağlanmış ama bir eleman birden fazla yere gitmiş. Bu sebepten dolayı da bir eleman birden fazla yere ayrılmaması gerekiyor. Arızamız şudur bizim. Dolayısıyla bu fonksiyon değildir. Fonksiyon değil. Tamam mı? Fonksiyon değil. Peki şimdi şuna gelin. Buraya baktığınız zaman X bire gidiyor, Y üçe gidiyor, Z üçe gidiyor. Bak boşta eleman kalmış mı? Hayır, kalmamış. Her bir eleman sadece bir yere mi gitmiş? Evet, bir yere gitmiş. Yani birden fazla yere ayrılmamış. Atıyorum Z hem üçe hem dörde gitmemiş. Görüyor musunuz? Atıyorum Y hem üçe hem ikiye gitmemiş yani. X mesela sadece bire gitmiş. Y sadece üçe gitmiş. Z sadece üçe gitmiş. Anlaşıldı mı? Karşı tarafta aynı yere gidebilirsiniz. Ama bir eleman birden fazla yere gidemez. Dolayısıyla bu fonksiyon mudur? Evet, bu fonksiyondur diyeceksiniz. Fonksiyon. Peki D'ye gelin şimdi. D'de diyor ki bana X, Y, Z. Bak boşta eleman kalmış mı? Hayır, kalmamış. Peki bir elemandan birden fazla ok çıkmış mı burada? Hayır, çıkmamış. İşte bu fonksiyondur. Anlaşıldı mı? Yani boşta eleman kalmayacak. Bir eleman birden fazla yere gitmeyecek. Dolayısıyla buna biz diyoruz ki fonksiyon. Fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Fonksiyondur. Bu fonksiyondur. Pekala, şimdi gelin. Fonksiyon sayısını bulma. Çok ama çok iyi dinleyin beni. Şimdi S A eşittir A. Yani A'nın eleman sayısı, A kümesinin eleman sayısı A. S B eşittir B. Yani B kümesinin eleman sayısı B olmak üzere. A'dan B'ye tanımlı fonksiyon sayısı B üzeri A'dır. Peki nedir? Neden böyledir? Onu anlatacağım şimdi size. Şimdi bizim iki tane kümemiz var diyelim ki. Bir tanesi A kümesi olsun, bir tanesi B kümesi olsun. A kümesinden B kümesine siz fonksiyon tanımlayacaksınız şöyle, tamam mı? Yani f fonksiyonunu tanımlayacaksınız. Örnek veriyorum bak. Şimdi ben şuraya sadece x desem, y desem, z desem, şuraya da bir desem, iki desem, tamam mı? A'dan B'ye fonksiyon tanımlayacağız biz. Düşünün ki A'dan B'ye fonksiyon tanımladığınız takdirde bak düşünün. X kaç yere gidebilir? X bire gidebilir ya da ikiye gidebilir. Öyle değil mi? X bire gidebilir, ikiye gidebilir. Peki Y kaç yere gider? Ya bire gider ya da ikiye gider. Peki Z kaç yere gidebilir? Z kaç yere gidebilir? Z dediğiniz ya bire gidebilir ya da ikiye gidebilir. Öyle değil mi? Yani şöyle diyeceksiniz. A'dan B'ye fonksiyon tanımlarken X'in gidebileceği iki tane yer vardır. Y'nin gidebileceği iki tane yer vardır. Z'nin gidebileceği iki tane yer vardır. Gidilebilecek seçenekleri çarptığınız takdirde A'dan B'ye kaç farklı şekilde eşleşme gerçekleşebilir onu bulursunuz siz. Yani iki çarpı iki çarpı iki eşittir kaç yapar? iki üzeri üç yapar arkadaşlar. Yani A'dan B'ye tanımlarken dikkat ederseniz bunun eleman sayısına A, bunun eleman sayısına B diyorsak A burada kaçtır? Gördüğünüz gibi üçtür. B burada kaçtır? ikidir. B'nin üzerine A'yı yani ikinin üzerine üçü yazmış oluyorsunuz. Gittiği yerin üzerine tanım kümesini kuvvet olarak yazmış oluyorsunuz. Anlaşıldı mı? Sebebi budur bak. Yani şimdi siz x bire gittiği takdirde, ikiye gittiği takdirde iki tane seçeneği var. Anlaşıldı mı? İki seçeneği var. Y'nin de gidebilecek iki seçeneği var. Z'nin de gidebilecek iki seçeneği var. İki yere aynı anda gider demiyorum. İki tane seçenek var diyorum. Yani bir işin kaç farklı şekilde gerçekleşebileceğini bulmak istiyorsak o işin yapılabilme seçeneklerini çarparız arkadaşlar. Bu nereden geliyor? Permütasyonun içerisinde, permütasyon başlığı altında saymanın temel kurallarında var değil mi bu? Çarpım yoluyla sayma diyoruz biz buna. Dolayısıyla bir işin kaç farklı şekilde yapılabileceğini görmek ya da öğrenmek istiyorsak biz o işteki seçenekleri çarparız. Yani x iki farklı seçeneğe gider, y iki farklı, z iki farklı, çarptığınız zaman iki üzeri üç olur. Anlaşıldı mı? Peki B'den A'ya demiş olsak biz B'den A'ya desek, B'den A'ya dediğimiz takdirde B'den A'ya şöyle değil midir? Mesela bakın bir dediğiniz birkaç farklı yere gidebilir. X, üç, X'e, Y'ye, Z'ye olmak üzere üç farklı yere gidebilir. ikiye baktığınız zaman X'e gidebilir, Y'ye gidebilir, Z'ye gidebilir. Yine üç farklı yere gidebilir. Öyle değil mi? Yani o zaman ben diyorum ki bir dediğiniz üç farklı yere gidebilir. iki dediğiniz de yine üç farklı yere gidebilir. İkisini çarptığınız zaman üç üzeri iki olur. B'den A'ya dediğiniz zaman dikkat ederseniz A'nın üzerine B'yi almış oluyorsunuz. Yani gittiğiniz yerin üzerine üst olarak gidiyorsunuz. Anlaşıldı mı? Şimdi bak A'dan B'ye tanımlı fonksiyon sayısı, tanımlı fonksiyon sayısı B üzeri A. B'den A'ya tanımlı fonksiyon sayısı A üzeri B diye tanımlanır. Peki A'dan B'ye tanımlı fonksiyon, tanımlı fonksiyon olmayan bağıntı sayısı nedir diyor. Fonksiyon olmayan bağıntı sayısı. Öncelikle gelin şimdi bu fonksiyonun meselesinin tüm detayıyla şimdi anlatayım arkadaşlar ben size. Ne demek istiyoruz biz burada?
Bak şimdi bizim iki tane kümemiz var. Bir A kümemiz var diyelim, bir de B kümemiz vardı, öyle değil mi? A kümesinin elemanları bir de B kümesinin elemanları. Şimdi A kümesinin elemanlarına biz dedik ki X dedik, Y demiştik, bir de Z demiştik. B kümesinin elemanlarına bir demiştik ve iki demiştik değil mi? Şimdi A'dan B'ye oluşturacağımız sıralı ikililer vardır bizim. Mesela A'dan B'ye yapacağımız bütün ikili eşlemelere biz sıralı ikili diyoruz. Şöyle diyoruz, A'dan B'ye kartezyen çarpım diyoruz esasen. A kartezyen çarpım B olarak ifade ediliyor. Ya da şöyle göstereyim, A kartezyen çarpım B diye yazılıyor. Bunun anlamı A'dan B'ye oluşturabileceğimiz bütün ikililerdir. Peki A kartezyen çarpım B'nin anlamı şudur arkadaşlar. Birinci olanı A'dan, ikinci olanı B'den alıyorsun. Yani A'dan B'ye eşlemeler yapıyorsun. Nedir o da? X bir, öyle değil mi? X'e bir. Daha sonra X'e iki. X'e iki, X ve iki. Daha sonra geçtim Y'ye. Y'ye bir, daha sonra Y'ye iki. Y'ye iki. Geçtim Z'ye. Daha sonra Z'ye bir, bir de ne? Z'ye iki dediniz. Anlaşıldı mı? Z'ye iki. Bunu biraz şöyle sol tarafa çekelim arkadaşlar. Şöyle çekelim. Hafifçe işimizi rahat yapalım. Peki. Bak şimdi Z'ye bir, Z'ye iki dedik. Bak bir daha yazıyorum şurayı. Z'ye bir, Z'ye iki. Çok iyi dinleyin beni. Şudur dediniz değil mi? Tamam. Pekala, burada kaç tane ikili var gördüğünüz gibi? altı tane ikili var. Biz bunun eleman sayısını şöyle buluruz. S, A kartezyen çarpım B eşittir. A'nın eleman sayısı üçtür. B'nin eleman sayısı ikidir. üç ile ikiyi çarptığınız takdirde altı. Burada altı tane sıralı ikili vardır. Şimdi bak dikkat edin. Çok iyi dinleyin beni. Şimdi bu A kartezyen çarpı B sıralı ikili kümede bunların her bir alt kümesine biz bağıntı diyoruz. Her bir alt kümesine bağıntı diyoruz. Alt küme dediğimiz nedir arkadaşlar? Bunlardan oluşan kümecikler. Mesela ve bu alt kümeler de arkadaşlar, bu bağıntılar da şöyle beta, alfa gibi isimlerle isimlendirilir. Mesela bir tane beta bir bağıntısı yazayım ben buraya. Beta bir bağıntısı diyorum, tamam mı? Bak şimdi beta bir bağıntısı. Mesela şunu alalım, bir de şunu alalım diyelim ki x'e bir aldınız. X'e bir, bir de aynı zamanda neyi aldınız? Y'ye bir aldınız. Y'ye bir, tamam mı? Evet, bu beta bir bağıntısıdır. Mesela beta iki bağıntısı diyelim örneğin. Yani herhangi herhangi elemanı alaraktan buradan ne oluşturacaksınız? Alt küme oluşturacaksınız. Mesela ne dedim ben? Z'ye bir bağıntısı dedim arkadaşlar. Z biri aldım. Bir de neyi alayım? Z iki alayım diyelim ki. Z ikiyi aldım. Şöyle bunu aldınız. Bir tane daha alacağım mesela. Şurası da beta üç olsun. Beta üç. Mesela X'e biri aldınız diyelim ki. Ondan sonra Y'ye ikiyi aldınız diyelim ki. Bir de Z'ye biri aldınız diyelim ki. Tamam mı? Bu da beta üç bağıntısı olsun. Şimdi bakın.
Biz fonksiyonun tanımını yaparken ne demiştik arkadaşlar? Şu tanım kümesinde boşta eleman kalmayacak. Boşta eleman kalmayacak ve bir eleman birden fazla yere gitmeyecek. Şimdi siz bu bağıntılara baktığınız zaman beta bir bağıntısına bakarsanız mesela X'i almışsınız, Y'yi almışsınız, Z yok piyasada, öyle değil mi? Yani tanım kümesinde boşta eleman kalmıştır. Mesela beta iki bağıntısına baktığınız zaman Z'yi almışsınız ama tanım kümesindeki X ve Y'yi almamışsınız. Onlar boşta kalmıştır. Ama şuraya baktığınız zaman X'i almışsınız, Y'yi almışsınız, Z'yi almışsınız ve hepsini birer defa almışsınız. Hepsi tek bir yere gitmiş yani, anlaşıldı mı? Tek bir yere gitmiş derken yani bir tanesi iki parçaya bölünmemiş. İşte bu bağıntıların içerisinden arkadaşlar benim ilk başta söylediğim şartları sağlayanlara biz fonksiyon olan bir bağıntı diyoruz. Mesela bu arkadaşlar fonksiyon değildir beta bir bağıntısı. Beta iki fonksiyon değildir. Beta üç nedir arkadaşlar? Fonksiyon olan bir bağıntıdır. Fonksiyon olan bir bağıntıdır. Anlaşıldı mı? Yani biz bütün bağıntıların içerisinden işte ilk başta size anlattığım tanım kümesinde boş eleman kalmayacak ve bir eleman birden fazla yere gitmeyecek şartlarını sağlayan bağıntılara biz fonksiyon diyoruz. Anlaşıldı mı? Diğerlerine fonksiyon olmayan bağıntı diyoruz. Pekala. Şimdi düşünün ki şöyle konuşalım. O zaman biz şunu söylemeyecek miyiz? Bir sıralı ikili kümesinin içerisindeki bütün alt kümeler bağıntı mıdır? Evet, bağıntıdır. Bütün alt kümeler nasıl bulunur? N elemanlı bir kümenin alt küme sayısı nasıl bulunur? N elemanlı bir kümenin iki üzeri n. Öyle değil mi? Mesela üç elemanlı bir kümenin alt küme sayısı nasıl bulunur arkadaşlar? iki üzeri üç. dört elemanlı bir kümenin alt küme sayısı nasıl bulunur? iki üzeri dört. Anlaşıldı mı? Şimdi düşünün, mantık kuralım. A'dan B'ye kartezyen çarpımdaki sıralı ikililer kaç taneydi? S A çarpı S B. Mesela burada üç tane eleman vardı A kümesinde, B kümesinde iki tane eleman vardı. üç kere iki altı dediniz değil mi? Eleman sayısını altı dediniz yani siz burada. Peki altı tane elemanlı bir kümenin kaç tane alt kümesi vardır? iki üzeri altı. iki üzeri altı tane alt kümesi vardır. Öyle değil mi? Peki iki üzeri altı tane alt kümesi varsa bunların hepsi fonksiyon mudur? Hayır. Bazıları fonksiyondur. Hangi şartı sağlayanlar? Tanım kümesinde boş eleman kalmayacak. Değer kümesinde de arkadaşlar değer, şey tanım kümesinde boş eleman kalmayacak ve her bir eleman birden fazla yere gitmeyecek. Bu şartı sağlayanlarına fonksiyon diyoruz. Diğerlerine fonksiyon olmayan bağıntı diyoruz. Anlaşıldı mı? Şimdi gelin bakın. Bu e, A'dan B'ye kaç tane bağıntı var? Onu nasıl bulacağız? Şimdi formülleştireceğiz. Ondan sonra fonksiyon olmayan bağıntı sayısı nasıl bulunacak? Onu anlatacağız. Şimdi kabaca ben bilgilerini verdim. Şimdi detaylarına geçiyorum arkadaşlar. Bakın.
Şu örnek üzerinden izah edeceğim. Gel şimdi bak. Öncelikle A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyon sayısı diyor. A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyon sayısı. A kümesinin eleman sayısı gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört. B kümesinin eleman sayısı bir, iki, üç. A'dan B'ye dediği zaman B'nin üzerine A koyacaktık. Yani üç üzeri dört olacaktı. Peki B şıkkına gelelim. Peki B'den A'ya dediği zaman ne oluyor? B'den A'ya dediği zaman A'nın üzerine B. Yani gittiğimiz yerin üzerine tanım kümesini koyuyorduk. A üzeri B. Yani o da ne demektir? dört üzeri üç. Peki C'ye geldiğimiz takdirde A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyon olmayan bağıntı sayısı. Öncelikle beni çok iyi dinleyin. Şimdi S A kartezyen çarpım S B'nin eleman sayısı kaçtır arkadaşlar? dört çarpı üçtür buradan. dört kere üçten on iki. on iki tane bunun elemanı var. Sıralı ikili var. on iki tane sıralı ikiliden kaç tane alt küme türer? iki üzeri on iki. Bu nedir? Bu A'dan B'ye, A'dan B'ye, A'dan B'ye bağıntı sayısıdır bu. Bağıntı sayısı, bağıntı sayısı. Tamam mı? Peki A'dan B'ye bağıntı sayısı iki üzeri on iki tanedir. Peki A'dan B'ye kaç tane fonksiyon vardır? A'dan B'ye fonksiyon sayısı kaç tanedir arkadaşlar? Şöyle değil midir? B üzeri A'ydı değil mi? B üzeri A. B üzeri A dediğimiz ifadede nedir? üç üzeri dörttür. üç üzeri dört. Şimdi siz tüm bağıntıların sayısından, çok iyi dinleyin beni. Tüm bağıntıların sayısından iki üzeri on ikiden fonksiyon olanları yani üç üzeri dördü çıkartırsanız işte arkadaşlar A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyon olmayan bağıntı sayısını böylece bulmuş olursunuz. Anlaşıldı mı? Peki bak şimdi çok dikkat edin. Bak şuna ne demiştim ben? Şunu görüyor musunuz? Ne dedim ben buna? A'dan B'ye bağıntı sayısı dedim. Bağıntı sayısı nedir? Sıralı ikililerden oluşan kümenin alt kümelerinin her birine biz bağıntı diyoruz dedik. Alt kümelerinin her birine biz bağıntı diyoruz dedik. Anlaşıldı mı? Bu bağıntıların bazı şartlarını sağlayanlara fonksiyon olur dedik. Dolayısıyla biz A'dan B'ye tanımlanabilecek alt küme sayısı yani bağıntı sayısı iki üzeri on ikidir. A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyon sayısı üç üzeri dörttür. iki üzeri on ikiden üç üzeri dördü çıkarttığınız takdirde siz A'dan B'ye tanımlanan fonksiyon olmayan bağıntıları bulmuş olursunuz. Çünkü fonksiyon olanları çıkartmış oluyorsunuz. Şimdi D'ye gelelim. Bak D'ye baktığımız takdirde B'den A'ya tanımlanabilecek fonksiyon olmayan. Peki aynı şekilde A'dan B'ye bağıntı sayısı kaçtır? iki üzeri on ikidir. Siz çıkartıyorsunuz. B'den A'ya tanımlanabilecek fonksiyon olan bağıntıları çıkartıyorsunuz. B'den A'ya deyince arkadaşlar A'nın üzerine B getireceğiz. Yani dördün üzerine üç getireceğiz dedik. İşte bu B'den A'ya fonksiyon olmayan bağıntı sayısıdır. Tamam mı arkadaşlarım? Evet, bu bu şekildedir. Şimdi hal böyleyken bundan sonra ne geliyor? Bak A'yı B'yi C'yi yaptık. Şimdi dik koordinat üzerinde arkadaşlar bir ifadenin, bir bağıntının fonksiyon olup olmadığını tanımlayacağız. Dik koordinat üzerinde. Gelin bunu diğer derse geçelim ve orada halledelim.